Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi videolarımız alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basınca ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Daha sonra da zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim modellerden hemen haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar mutlaka beğenme butonunu da basmayı unutmayın. Bugünkü renkleri ben sarı ile pembe yaptım arkadaşlar. Modelimiz çok güzel. İğne oyasından sizler için tekrardan tasarladım. Tığ oyasına çevirdim. Çok güzel oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar ben iğne oyasından tasarım yapmayı çok seviyorum. İğne oyasına çeviriyorum. Bazı modeller hatta tığ oyasında daha da şık, daha da güzel, daha da zarif duruyor. Modelimi göstereceğim arkadaşlar. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Renklerinizi de siz birbirine uydurabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben renk konusunda belki ben fazla becerikli değilim ama siz istediğiniz, dilediğiniz renklerde, dilediğiniz tülbentinizde yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçeriz. İğne oyasıydı arkadaşlar dediğim gibi. Sade yapılmıştı. Sade şu motifimizden yapılmıştı. Aradaki kirpikleri de ben yaptım arkadaşlar. Dilerseniz yapmayabilirsiniz de. Ama çok hoş durdu bence. Şöyle hemen arka görünümü bildiğiniz gibi ütüsüzdür benim modellerim. Ütüleyince de kalıp gibi duracak. Hem kolay hem gösteriş bir model. Bence yapmanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle arasındaki küçük zürafaları sayalım. Sonra da yapımına geçelim. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. tığ batın içindeyim. 3 zincir çekerek küçük küçük zürafalar yaptık. 3 zincir çekerek 14. tığ batın içindeyim. 14. tığ batın içinde 9 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Şöyle 9 tane zincir çektikten sonra hemen çevirelim. Bir iki tane bırakıp arada iki tane bırakalım. Modelimizi şöyle güzel dursun diye arada iki tane bırakıp üçüncüye girdim. Bir tane sık iğnesiyle daha da girdim. Çevirelim arkadaşlar. Çevirdikten sonra tekrardan zincirlerin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Burada bir zincir çekelim. İlmek yapacağız. Alt tarafına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aynı yere giriyorum. Kapattım. Tekrardan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aynı yere girip kapattım. Devam ediyoruz. Tekrardan 16 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. İşlemimiz aynı devam edelim.
Ve 16. Aynı yere girip kapattım. 4 tane ilmek yaptık. Bakalım kaç tane yapmışız. Devam edelim arkadaşlar. Daha var. Aynı yere girip kapattım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Aynı yere girip kapattım. İlmeklerimizi sayalım. Bakalım. 2, 4, 6. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Aynı yere girip kapattık. Bir tane de sık iğnesi. 7 tane. Evet, 7 tane ilmek yaptıktan sonra hemen şöyle aynı tabatın içine de girelim. Kapatalım. 1, 2, 3 tane zincir. Yandakine girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. İkinciye 3 tane zincir. 3, 4, 3 tane zincir. 5, 3 tane zincir. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve tekrardan 3 tane zincir, 14. Burada 9 tane zincir. Tekrardan çevirip 2 tane bırakıp üçüncüye giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle devam ediyorsunuz. Yazmanızın kenarını böyle ilmeklerinizi yapıp bitirdikten sonra da modelinizi kuruyorsunuz. Daha sonra da aradaki kirpiği yapıyoruz. Hemen biz tekrardan sarı ipimizle üst tarafına geçelim. Onu da göstereyim. Modelimiz çok çok kolay arkadaşlar. Hem gösterişli hem de bir o kadar kolay duruyor. Tül gibi de zarif. Tığımıza tekrardan ipimizi sabitledik. Hemen ilk ilmeğimin tepesine giriyorum. Girip kapattım. Kapattıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zincirlerinizi biraz sıkı tutarsanız arkadaşlar modeliniz daha güzel gelir. İlmeğe girip kapattım. Buraya tepesine bir tane ilmek yaptım. Arasına 1, 2, 3 tane zincir. İkinci ilmeğin tepesine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. Aynı yere girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. Hemen üçüncünün tepesine girip kapattım.
Alt tarafı arkadaşlar. Tekrardan 8 tane zincir. 8 tane zincir aynı yere girip kapattım. 3 tane zincir. Diğerine geçip kapattık. 8 tane zincir aynı yere. 3 tane zincir. İlmeğin tepesine hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü çok kolay gösterdim. Şöyle hemen tekrardan tepesine 8 tane zincir. 8 tane zincir aynı yere. 3 tane zincir yanındakine. 8 tekrardan aynı yere. Arada 3 tane zincir ve son ilmeğimizin tepesine de girelim. 8 tane zincir. Bir tane zincir ve ipimizi koparalım. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Sıramızı da geçtik sarı ipimizle. Şunu da alalım. Devam edeceğiz. Hemen şöyle bırakalım. Pembe ipimizle devam edelim. Tamam, tekrardan ipimi sabitledim arkadaşlar. Hemen modelimi alıyorum. İlmeğimizin tepesine giriyorum. Girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrardan sıkı sıkı 8 tane zincir çektim. Sarı ilmeğin tepesine girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. Sıkı sıkı çekip girip kapattım. Buraya 1, 2 tane zincir. Diğerine geçiyorum. Girip kapattım. Hemen şöyle. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. Girip kapattık. 8 tane zincir aynı yere girip kapattım. Arada 2 tane zincir hemen diğerine geçip kapattım. İşlemimiz aynı. 8 tane zincir sarı yere girip kapattım. Tekrardan 8 tane zincir aynı yere girip kapattım. Oraya da 2 tane ilmek yaptık. Arada 2 tane zincir diğerine geçip kapattım. Devam edelim arkadaşlar. Son aşamasında göstereceğim. Modelimize bakacağız. Girip kapattım. 8 tane zincir aynı yere. Aynı yere 2 tane ilmek. Arada 2 tane zincir hemen diğerine geçtim.
8 tane zincir tepesine 1 2 3 4 5 6 7 8 aynı ilmeğin içine 2 tane zincir, diğerine geçtim. 3 4 5 6 7 8 aynı yere 1 2 3 4 5 6 7 8 aynı yere, arada 2 tane zincir, son köşeye de geldik. Onu da yapalım. 4 5 6 7 8 aynı yere 1 2 3 4 5 6 7 8 ve aynı yere girip kapattık. Bir tane de zincir. Yine oyasında da çok hoş duruyor arkadaşlar ama tığ oyasına da çok çok yakıştı. Hemen şöyle bırakalım. İlmeklerimizi hemen şöyle arkadaşlar biraz da şöyle hemen düzeltelim ilmeklerimizi, biraz çekelim. Zincirleriniz dediğim gibi arkadaşlar biraz sıkı olsun. Çok güzel duruyor çünkü. Daha sonra da büyütüde bastınız mı bozulması yok. Hemen şeyleri göstereceğim. Aradaki kirpikleri de gösterelim. Arası bence iyi oldu ama arkadaşlar siz dilerseniz biraz daha aralıklı yapabilirsiniz. Ben 14 tane tığ batı, küçük zürafa diyelim. 14 tane tığ batıdan sonra konuşamadım yine. Başlamıştım. 16 tığ batıdan sonra siz başlayabilirsiniz. Hemen aradaki kirpiği göstereyim. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakıp 6.ya giriyoruz. Arada 11 tane kalıyor zaten arkadaşlar. Onu da ortasına biz hemen şöyle kirpiklerimizi yapalım. Burada 1, 2, 3 tane, 4, 5 tane zincir girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir girip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir girip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tekrardan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tekrardan girip kapattım. 5 tane kirpik yaptık arkadaşlar. 5 zincir çekip 5 tane kirpik yaptım. Burada bir tane daha zincir çekelim ve ipimizi alalım. İpimizi alalım. Şuraya da aradaki kirpiğimiz de çok hoş duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi iğne oyasında kirpik yapılmamıştı. Ben arasına kirpik yaptım. Şöyle sade yapılmıştı. Ama böyle de çok hoş, çok da güzel oldu. Çok da hem kibar, hem nazik, hem tül kadar zarif. Bir de o kadar gösterişli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok da kolay bir şekilde sizlerle birlikte yaptık. Dediğim gibi renklerini siz uydurabilirsiniz. Dilediğiniz renk yazmanıza yapabilirsiniz. Ben sizler için model çıkarıyorum arkadaşlar. İnşallah beğendiniz, severek yaparsınız arkadaşlar.
Ben tasarımlara devam edeceğim sizler için. Yine oyaları oldukça sizler için tığ oyasına çevirmeye çalışacağım. İnşallah beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Videoları çekerken de arkadaşlar bir hatamız bir kusurumuz olduğu zaman da affola. Hemen şöyle bırakalım modelimizi. Şu arasında da şuralara da kirpik yapabilirsiniz arkadaşlar dilerseniz. Eğer böyle çok çok karışık olur derseniz aralarına yapmayabilirsiniz. Hatta şu aralarda çok da yakıştı bence. İsterseniz şu kirpikleri renk renk de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben daha fazla uzatmadan hemen şöyle tığımı bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.